Şimdi bir tane pidem vardı, bayatladı. Onu pizza yapacağım. Malzemelerini hazırladım önceden. Şimdi salçalı sıvı yağ, bir çay bardağı kadar sıvı yağ koydum içine. Kar-, kekik koydum, karabiber, kimyon. Bunu şimdi böyle bir şey yapalım. Hem ekmeğimiz ziyan olmamış olacak, hem de besleyici, doyurucu bir pizza olacak. Ben yaptığım için çok güzel oluyor. Size de göstereyim istedim. Her tarafına yedirelim. Çocuklar çok seviyor pizzayı. Benim de torunum olduğu için şimdi bayram ediyor pizza olacak diye. Tamam, bu şekilde. Şimdi kaşarımızı koyalım. Tamam, hepsini koyalım artık. Birine zeytin koyacağım, birine koymayacağım. Gayet vitaminli. Biberiydi, zeytiniydi, sucuğu, mısırı. Mısırımı da ben yazdan hazırlamıştım. Böyle dondurucuya koydum. Bu da gayet hazır, güzel oluyor.
Hı. Şimdi fırına vereceğim. Çıkınca da göstereceğim tekrar. Pizzamız hazır bu şekilde. Hafta sonu çocuklara çok güzel bir sürpriz yapabilirsiniz. Bu şekilde. Afiyet olsun.